Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi bir ÖABT Matematik Deneme Kampımı anlatmak için karşınızdayım. Deneme kampımız arkadaşlar Haziran ayında başlayacak. on deneme olacak ve yedi yüz elli sorunun çözümü yapılacak. Bir nebze konuların tekrarı gibi olacak arkadaşlar. Her konudan soru karşımıza gelmiş olacak. O konuyla alakalı önemli noktalar sizlere hatırlatılacak. Evet. on deneme yapacağız arkadaşlar. Bu denemeler yapılırken iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar çıkmış olan tüm alan sınavlarının analizleri yapılarak, öyle kafadan salma sorular değil arkadaşlar. Tamamen analizler incelenerek hangi konulardan sorular gelmiş, en çok hangi konulardan soru geliyor ve iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar çıkmış olan tüm konulardan soru denemelerimize on denemede olacak arkadaşlar. Ama ağırlıklı her sene çıkan bir soru varsa bizim denememizde de hep olacak. Çünkü bu her sene çıkıyor. Bizim denememizde de olacak. Arkadaşlar sınavın paralelinde bir deneme olacak. Ve soru dağılımları. Soru dağılımlarına da dikkat edilecek. Bir aşağı bir yukarı ama soru dağılımlarına da dikkat edilerek deneme hazırlanacak. Hepimiz piyasadaki denemeleri görüyoruz. Piyasadaki denemelere bakıyoruz. Ee, benim bunlarla alakalı bir şey söylememe gerek yok. Herkes, e, öğrencilerimizin de bize söylediği şeyler, bizim de gördüğümüz şeyler. Arkadaşlar deneme insana bir şey katmalı. Deneme aslını hatırlatmalı. E, aslını hatırlatmayan bir şey ancak aslından uzak olur arkadaşlar. E, o zaman da deneme sana hiçbir şey katmamış olur. Gereksiz formüller, gereksiz ezberler arkadaşlar denemelerimizde olmayacak. Tamamen sınavın paralelinde ve sınavda çıkmış olan konularla alakalı sorular olacak. Ama benim de nacizane, e, bu analizler içerisinde tahmin ettiğim, gelebileceğini düşündüğüm bazı soru tarzları da sınavlarımızda olacak arkadaşlar. Evet, denemelerimizi bu şekilde hazırlamayı düşünüyorum. on denemenin çözümleri nasıl yapılacak arkadaşlar? Her denemenin video çözümleri yapılacak. Analiz kısmının, uygulamalı matematik kısmının, analitik geometri kısmının, cebir kısmının ve alan eğitimi kısmının hepsinin çözümleri tek tek yapılacak. yedi yüz elli soru arkadaşlar çözümü yapılacak bu on deneme ile beraber. Bu yedi yüz elli soruda Gelen her konuyla alakalı elimden geldiğince hatırlatmalar yapmaya çalışacağım. Konuyu bir nebze tekrar etmeye çalışacağım arkadaşlar. Önemli gördüğüm noktalarla alakalı bilgiler vereceğim. Evet, onu da söyledik. Çözümler yapılırken önemli noktalarda hatırlatmalar yapılacak. Ee, çözümleri açık ve e, net anlaşılır bir şekilde vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, kendimle alakalı bunları çok anlatmama gerek yok. YouTube kanalımda zaten deneme çözümleri var. Ee, anlattığım soru tarzları var. Oradan nasıl anlattığıma e, bakabilirsiniz. Bununla alakalı bir problemimiz yok. E, elimden geldiğince denemeyi tekrar kampı gibi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani o e, soruyu anlatırken e, önemli noktaları hatırlatmaya hatırlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Deneme tarihlerimiz, e, evet tabii ki her şeyden önce plan. Plan ve program arkadaşlar. Bir işi başından sonuna planlamadan işe kalkışmayın. Plan çok önemlidir. Bizim ha planda değişiklikler olabilir mi? Olur. Ama en nihayetinde insanın bir planı olmalı. Bakın bizim de planımız açık ve net. Denemeler hangi tarihte yapılacak? Ve hangi tarihte çözümleri yapılacak? Ara ne zaman verilecek? Hepsi burada var. En sonki te- on üç Temmuz'da olacak denememiz. yedinci denemeyi yapacağız. Ara sınav, şey G K G eğitim sınavı için bir ara verilecek arkadaşlar. Burada on beş gün arkadaşların G K G'ye yönelmeleri gerekiyor biraz. Orada G K G'ye çalışmaları lazım biraz arkadaşlar. Onun için ara veriyoruz. Aradan sonra da G K G eğitim sınavının hemen peşine ilk denememizi, sekizinci denememizi yayınlayacağız. sekiz, dokuz, onuncu denemelerimizi bu şekilde, e, yayınlayıp on denememizi arkadaşlar çözmüş olacağız. Bize katılan arkadaşlara emin olun ki bu kampımız, e, fayda sağlayacaktır. İletişim bilgilerimiz arkadaşlar, e, yorumlar kısmına da ekleyeceğim iletişim bilgilerimizi ama bundan iletiş, bu numaradan iletişim kurabilirsiniz WhatsApp üzerinden. E, Facebook'ta kapalı bir grubumuz olacak. Video çözümlerimiz ve denemelerimiz orada yayınlanacak arkadaşlar. Grupta olan arkadaşlarımız bunlara ulaşabilecek, bunları görebilecek. Evet. Katılan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. E, bu süreci sınava kadar birlikte geçirmiş olacağız. Ee, başka da bir şey yok arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler dilerim arkadaşlar.